Selam arkadaşlar.
Niye?
Eymen şimdi burada bir yol yapmış. Bakar mısınız? Arabası çıkıyor, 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 çıkıyor. Batman, wow! Batman'in yanına iniyor. Yeşil yoldan geçiyor. Spider-Man üstünden geçti. Şimdi sarı yolda. Wow, rengarenk bir yoldan geçiyor. Yıkanıyor, yıkanıyor. Boş, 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 boş. <laughs> Dur bakalım araba. Önce yıkanacaksın. Aa, burada da Eymen videosu mu izliyorsun sen? Eymen ile Eğlence. Takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Wow, arabanı mı yıkıyorsun? Orada da Hot Wheels arabalarını diziyor, yıkama yapıyor. Sen yıkama oyununu çok seviyorsun demek ki. Wash, washing. E, gönder bakalım bu rampadan nasıl çıkacak? Ben çok merak ediyorum. Oo, kırmızı araba geliyor. Bakın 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 rampadan nasıl tırmanıyor. Wow, çok iyi. Kırmızı araba dönüyor, dönüyor. Oo, yol bozuldu ama düşmeden kurtulabildim. Çok iyi. Şimdi Spider-Man'i geçtim.
Dur.
Şimdi yıkanacak.
Önce yıkanacaksın.
Evet, yıkamaya giriyor. Ben de yol tamiri yapayım. Arkadaşlar bu yol neden düştü? Dayanamadı buradaki sarsıntıya. Oo, yine düştü. Şu yastığı biraz böyle çekmemiz lazım galiba. Oldu mu dersiniz? Yıkandı mı araba? Gönder bakalım yol olmuş mu?
Yıkandı.
Yol olmuş mu? Kaysın. Geliyor, geliyor, geliyor. Çok güzel bir yol yapmışsın anneciğim.
Burada yıkama bekliyor.
Orada yıkama bekliyor. Kırmızı araba da geldi. Bakalım nasıl kayacak. Wow! Takla attı maalesef. Kayamadı. Biraz dik bir yokuş oldu değil mi kırmızı araba? Gel bir daha deneyelim. Rampadan aşağı kayıyor. Wow! O, düzelt anneciğim, kırmızı arabaya yardım eder misin? Yola koy onu gitsin.
Hmm.
Hı hı. Çocuklar bakın Spider-Man'in üstünden geçti. Batman ne haber?
Dans.
Eyvah düştü. Onu hemen düzeltelim. Yol, yol çıkmış anneciğim. Gönder.
Dur. Önce yıkan.
Önce yıkama. Boş boş boş. Aa, kaçıyor. Kırmızı araba bekle. Yıkanmadan hiçbir yere gidemezsin. Yıkanmadan kaçamazsın. Banyodan kaçma. Saklanacak galiba.
Yanların da kirlenmiş.
Oo, camları da mı kirlenmiş? Hemen yıka da geçsin anneciğim. İyileştir. Temizlensin. Hadi bırak artık gitsin, yoluna gitsin. Aa, burada da Mickey Mouse var arkadaşlar. Eymen'le Mickey Mouse oyunu oynuyor. Geçsin bakalım. Hadi bakalım, yolun açık olsun. Bakalım nasıl tırmanıyor arkadaşlar. Uuu, gel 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 gel, kırmızı araba çıkıyor. Hop hop hop, bakalım takla atmadan kayabilecek mi? Wow, geçti, süper. Şimdi spin üzerinden geçiyor.
Kirtaş. Sen kirtaşlı oldun.
Ki Oo, kirli oldu değil mi?
Yıkanman lazım.
Yollar çamurlu tabii. Kirlenmiş olabilir. Hadi bakalım yıka. Hoşçakalın arkadaşlar.
Yolları da
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.